Bayburt Şehit ve Gazi Aileleri Dayanışma Derneği. Evet, bugün Şehit ve Gazi Aileleri Dayanışma Derneğimizin ziyaretine geldik. Bayburt'un merkezden yirmi beş, yani Bayburt ve köylerinden dışarıda ikamet eden hemşerilerimizle birlikte elli iki tane şehidimiz var Bayburt'tan. Şimdi başkanımızla görüşüp ne yapacağız? Bilgi alacağız ama şu giriş, e, giriş benim hoşuma çok gidiyor başkan. Onun için Allah razı olsun.
Abi hoş sefa geldin. Şehitlerimiz, şehitlerimizin köşesi burası.
Evet.
Bu tarafta gazilerimiz, e, hayatta olan gazilerimiz, Kore gazilerimiz. Kemal amcamız beş altı ay önce rahmetli oldu. Şu anda hayatta iki tane, üç tane Kore gazimiz var. Kıbrıs gazilerimiz.
Kaç tane gazimiz var şu an hayatta bizim?
Hayatta olan Kıbrıs gazisi tam net, yani kesin olan üç tane Kıbrıs şey Kore gazimiz var. Ee, seksen bir tane Kıbrıs gazimiz var abi. Ee, tam hayatta olan sayısını veremeyeceğim çünkü yani hepsi burada yaşamadığı için.
Evet, çok. Evet.
Ee, yüz altmış iki tane Kore gazimiz var da hayatta olanlar diyor bildiğim üç tane şu anda.
Evet. O genel genel sayı yüz, yüz kaç dedin?
Dış görünüşlü gazilerimiz Kore
Yok yok, Kore diye ayırmak. Gazilerimiz.
toplamının toplamı biz ayrı e, evet, sayımız çok, evet.
Bir bak bakalım, sayı çok öyle görünüyor. Evet, şehitlerimiz, şehitlerimiz.
Sayımız.
Rabbim kanı kanı rahmet etsin hepsini. Ahirete intikal eden gazilerimizi, hayatta olan gazilerimize Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Evet, gözüme takıldı. Şöyle bir şehidimize yaklaşım. Kadir Demir.
Hadi değil mi?
Maşallah, subhanallah. Ey gidi be. Ve bu şehitlerin, şehitlerin hemen hemen birçoğuna ben ne yaptım haberci olarak? Haber yaptım. Mesela bir anım vardır. Çağlayan Irmak. Çağlayan Irmak, Üsteğmen Arpalı'dan.
Pardon, evet.
Ve e, bu, bu şehidimizin geldiği gün, defninden bir gün önce hastaneye girdi başkan. E, görüntüleri YouTube'da vardır. E, atmışımdır. T R T'ye haber yaptım. Bayburt'un üstü kıpkırmızı oldu. Buna ben şahidim.
Seyret, seyret, seyrettim abi, seyrettim.
YouTube'a da attım, oradan görebilirler. Seyrettim mi?
Ben seyrettim.
Kıpkırmızı oldu. Bayburt değişti. Bayburt güzelleşti o gün. Buyur içeri geçelim başkan. Şimdi tavanı da ay yıldız.
Mekanları cennet olsun.
Onu da ben gösteririm.
Aynen.
Şöyle başkanımızdan e, ne yapalım? E, bilgi alalım.
Evet, burada burada ben bakıyorum şu şu hatıra anı resmine de bir göz atalım. Ali Hamza Pehlivan valimiz, Allah işini rast getirsin.
İstersen gel. Evet, ayrılmış şu anda Şırnak Valisi. Garnizon komutanımız Davut Ali Paşa.
Garnizon komutanımız, evet.
Kemal amcamız Kore gazisi, işte rahmetli olan şu anda diğerleri e, gazilerimiz, şehit babamız, e, Kıbrıs gazimiz, gazi arkadaşlarımız.
Rahmetli oldu. Evet. Evet.
Rahmetli olan gazimiz de eşi.
Sade eşi.
Evet.
Peki başkanım. Buyur içeriye.
Buyur abi.
Buyur içeriye. Derneklerimizde, derneklerimizde en güzel dernek. Anlamlı dernek. Evet. Sevgili izleyenlerim, şimdi ben kısaca Bayburt'u şehit ve gazi yönünden bir araştırmacı, haberci olarak şöyle bir ufak bir bir iki cümleyle uzatmadan başkana sözü bırakacağım. Toparlamak istiyorum. Ee, Bayburt, e, Soğanlı Dağları, kuzeyi, onun sağında Kaşgar Dağları, güneyinde efendim e, güneydoğusunda Kop Dağları. Şimdi Bayburt'un hangi köşesine ben gittiysem dağına, taşına, şehit, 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 isimsiz şehitler ne yapmış? Şehit olmuş, hemen taşı dizmişler, öyle şehit demişler. Kitabesiz, isimsiz Bayburt'un her tarafı şehit dedik. Ee, Bayburt ve köyleri merkezi yirmi beş, efendim bütün tamamı dışarıdaki ikamet eden hemşehrilerimizle birlikte Bayburt'un şehit sayısı elli iki şehidimiz var.
elli iki tane.
Evet başkanım, isim soy isimle seni bir tanıyabilir miyiz?
Abi öncelikle o sefa geldim. Ben e, Selami Köksal, Gazi Selami Köksal. Yukarı Kırzı köyündenim. E, yaklaşık dört yıldır e, Bayburt Şehit ve Gaziler Dernek Başkanlığı yapıyorum. Kendim bu kadar anlattım. Evliyim, üç tane çocuğum var.
Yeterli, yeterli bize.
Heh, buyur abi.
Gazi Şehit Gazi Aileleri Derneği Başkanı dedim mi aslında yetiyor öyle.
Allah
Şimdi e, başkan neler yapıyoruz? Dernek olarak bizim önümüzde bir proje var mı? Geçmişte neler yaptık? Ben faal olduğunu biliyorum, onun için sordum bunu.
Dernek olarak e, en e, ben, benim başkanlığım dönemi iki bin on dokuzdan sonra diyeyim, e, şey iki bin on yedi iki bin on sekizde biz şehitlerimizi, Bayburt'ta kabri bulunan şehitlerimizi e, şehadet yıl dönümlerinde Unutmadık, unutturmayacağız şeyiyle başlattık. Ee, Ocak ayında zaten Çağlayan Irmak dediğimiz ilk şehidimiz, yani yıl yani tarih olarak Ocak ayında başlayan ilk şehidimize başlıyoruz. on ikinci ayın yirmi altısına kadar şehitlerimiz, yani burada şehadet yıl dönümleri olan dernek olarak biz e, pandemiden önce e, şey yapıyorduk. Bulunduğu yerde, merkezdeyse merkezde mevlid okutturuyorduk. Kabri başına gidiyoruz. Saygı duruşumuzda bulunuyoruz. Özgeçmişini okuyoruz. E, dualar ediyoruz. E, sağ olsun devlet.
Bunu, şunu faal şekilde bunu yapıyorsunuz şu an.
Evet.
Yani e, Ocak başı, Aralık sonu bütün şehitlerimiz gezilmiş oluyor.
Sonra bütün kabri bulunan hepsini zaten bu Nisan e, Nisan aylarında bütün kabirleri dolaştık. Bakıma şey olanları temizliğini yaptık.
Evet. Allah razı olsun.
Dernek yönetimi arkadaşlarla beraber e, çiçeği işte toprak eksilmişse toprağını, bayrakta bir şey varsa yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz e, şehitlerimiz için, aileleri için.
Allah razı olsun. Evet. Evet.
Aileler için önemli olan yani yapmamızdaki gaye e, çocuklarını sonuçta bu devlete, yani gencecik fidanlar bu de, bize.
Artık bize emanet onlar.
Onlar unutulmadıklarını, ailece gittiğimiz zaman devlet bizi unutmadı. Yani kaç otuzuncu yıl mesela az önce de e, sohbet ederken şey yapmıştım. E, beş Kasım'da Recep Eşiyok şehidimizin ama otuzuncu yıl, otuz yıl geçti ama biz gene unutmadık. Unutmayacağız da inşallah. Çünkü onların sayesinde biz varız.
Evet.
Yani devlet olarak devlet geçmişini olursa unuttuğu zaman geleceği olmaz zaten. Benim şeyim o.
Evet.
Yani geçmişini unutanın geleceği olmaz. Onun için biz şehitlerimiz için e, ne yapsak azdır diyorum. Elimizden gelenin en iyisini işte inşallah bu pandemide şey yaptığı gibi biz gene mevlidde okutturacağız. Olduğu köydeyse, köy camisinde, merkezdeyse zaten zaman aralıklarla merkezde bütün şehitlerimizi, il ve ilçelerde bütün şehitlerimizi şey okutturuyoruz dernek olarak. Elimizden ne geliyorsa şehitlerimiz için, gazilerimiz için bir sorunları varsa bizim çözebildiklerimizi çözüyoruz.
Çoluk çocuğunun ihtiyaçlarına, şeylerine.
Tabii, aynen çözebiliriz, çözmesi.
Peki başkan, ben bir soru sorum.
Buyurun. Buyurun.
Ee, şimdi geçmişte biliyorsun Şehit Recep Eşiyok İlköğretim Okulu da onun isminde. Ben on üç yıl o okulun Aile Birliği Başkanlığını yaptım.
Doğrudur abi.
Seve seve efendim gururla yaptım.
Doğru.
Ee, bu şehitlerimizin geçmiş dönemlerde de e, ağaçlandırma, isimlerini ağaçlandırmalar. Böyle bir projeniz var mı? Ee, veya öyle bir şey düşünüyor musunuz? Geçmişte olduğu gibi.
Şu, şey, e, Bahattin abi şeyi söyleyeyim. E, Atilla Güler komutanımız geldi. Bu yazın tanıştık bir kitap imza günüyle ilgili.
Hı.
Allah razı olsun, bu Ömür Erbay'ın Arpalı'da e, bir orman işletmesiyle şey yapmış.
Hı.
Ben daha yeni öğrendim. Bir orman adına bir orman yapılmış. Atilla Güler komutanımız yaptırmış. Bu Recep Topaloğlu Erzurum'dan gelirken.
Hı.
O ormanda vallahi dedim komutanım ben daha ilk defa tanışıyorum. Sizden öğrendim yani sizin emekleriniz yani o şey yapmış. Biz e, Şu an öyle büyük bir projemiz yok açıkçası. Ee, yani bir orman.
Ama bir düşünmekte fayda var.
Tabii ki yani tabii ki ben e, girişimlerde bulunacağız yani.
Hem ilimizin ağaçlandırılmasına hem isimlerin yaşamasına
Şeye, Zeynep Bey'le biz zaten geçen sene de bize soruyor. Size yok yok diyor Orman İşletme Müdürü. Dedim ki dernek adına bir tane şey yapalım bize. Tabii ki dedi siz e, derneğimizin adı orada yaşarsın.
olabilir.
Hatta her ağaca bir şehidimizin ismini verelim. Hayatta olmayan gazilerimizin ismini verelim. Yani e, inşallah yapacağız. Yani geçen sene de sözünü aldık.
İnşallah. Çok iyi olur.
Bir şey yapacağız.
Bize de düşen e, ne varsa payımıza biz de görevimizi yaparız.
Nasip olursa. Allah razı olsun.
Peki başkanım, ileteceğin, benim unutup sormadığım, senin şunu da diyelim, e, şu ara şehitlerimiz var. E, rahmet diliyoruz hepsine, ailelerine başsağlığı diliyoruz, milletimize başsağlığı diliyoruz.
Amin.
İleteceğin son şeylerini, cümlelerini alırım.
Abi e, ateş düştüğü yeri yakmasın. Ben öyle diyorum. Yani şeye, şehit haberlerine alışmayalım. Yani, yani bir tane azmış, iki tane diyor. Yani ateş düştüğü yeri yakmasın, sahip olalım. Sahip çıkalım. Yani ben nerede olursa olsun fark etmez. Yani yok Bayburtlu, yok İstanbul'u, Tekirdağlı, Vanlı, Ağrılı bir şey, şey yap, e, haber aldığım zaman uyuyamıyorum.
Hiç fark etmez.
Uyku tutmuyor. Çünkü yani o onlar bizim için can veriyorlar. Biz en azından unutmayalım diyorum.
Evet.
Şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyorum. Şey isterseniz bir genel bir şey vereyim ben şurada bulduğum kayıtlarımda. Tam kesin resmi olmakla beraber ufak bir not vereyim. Fazla da uzatmayayım isterseniz.
Buyur.
Evet, toplam e, üç yüz yirmi bir şehit, dört yüz yirmi iki gazi. Hemen seri bir şekilde okuyayım abi. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nde altı tane Bayburt şehitlerimizi.
Hı.
E, bin yedi yüz, e, Er, bin yedi yüz, bin sekiz yüz doksanda Ertuğrul Strateğini bu Japonya'dan batmış. E, orada da üç tane Bayburtlu şehidimiz var. bin dokuz yüz on bir on iki Trablusgarp Savaşı'nda iki tane şehidimiz var. Birinci Dünya Savaşı'nda iki yüz on tane. Ee, Çanakkale Savaşı bin dokuz yüz on üç yirmi bir tane.
Hı.
Kurtuluş Savaşı'nda on sekiz tane. Kore'de yedi tane şehidimiz var. Kıbrıs'ta iki tane şehidimiz var. Ee, Kıbrıs şehitlerimiz Kıbrıs'ta biz e, gitmiştik. Mezarlarını ziyaret ettik. Ee, İç güvenlik elli iki tane şehidimiz, az önce de zaten şey yaptık. yirmi beş tanesi kabri burada. Ee, gazilerimiz Kurtuluş Savaşı gazisi yüz bir tane, e, Kore gazimiz yüz altmış iki tane, Kıbrıs gazimiz seksen bir tane, İç güvenlik gazimiz kırk bir tane, on beş Temmuz gazimiz otuz yedi tane, e, üç tanesi şu anda Bayburt'ta.
Toplamda üç yüz yirmi bir şehit, dört yüz yirmi iki tane gazimiz var abi.
Vay be.
Bayburtlu yani diyorum tam yüzde yüz kesin olmakla beraber aldığımız elimizde.
Evet. Evet. Yani vatan savunmasında benim memleketim görevini hakkıyla yapıyor.
Hakkıyla yapıyor. Vatansever.
Ki bize de bu yakışır.
Aynen.
Ee, Bayburtlu demek budur başkan.
Bayburt'a, Bayburtlu'ya.
Ee,
Bayburtlu'muz da sağ olsun. Bayburtlu'muz da şehit gazi deyince şey yapıyor. Allah razı olsun yani çok duyarlı.
evet.
Ee, herhangi bir şeye ihtiyacımız yok dernek yok ama herhangi bir şey destek yapın dediğimiz zaman da hemen herkes şey yapıyor.
Evet. Evet, sorunumuz yoktur.
Aynen.
Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Biz de öyle diyoruz.
Aynen.
Bayburt'ta e, şehitler diyarı, onun için diyoruz.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum.
Efendim ben teşekkür ederim.
Ee, güzel bir konuşma oldu.
Ayaklarınıza sağlık.
Şöyle seyircilerimiz de, Bayburtlar da, bütün e, bizi izleyenler de şöyle Bayburt'tan biraz bu konudaki bilgileri doğru elden almış olsunlar.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler diliyorum, başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Hoş geldiniz.